Pastayı şöyle yakından inceleyelim mi Fatihselim? Bak bakalım pasta nasıl? Minecraft'lı pasta yapmışlar ya. Çok güzel.
Evet.
Ömer sen mi istedin böyle?
Evet.
Ne kadar beğendim. Ah, bu kutulara ne konacak buraya?
Creeper. Buraya.
Popcorn.
Hayır.
Ne?
Patlamış mısır.
Patlamış <laughs> mısır konacak. Evet. Sarı balonlar, sonra pasta, içecekler. Çok güzel olmuş her şey, çok beğendik biz.
Evet.
Mükemmel olmuş doğum günün. İyi ki doğdun Ömer.
Balık diyor.
Tamam mı? Sana çok hediye aldık. Biraz sonra onları açacağız. Yusuf'u bekliyoruz. Yusuf gelsin. Hediyeleri açalım değil mi?
Abi.
Yusuf geldi mi yoksa? Bakayım. Yusuf. Yusuf sen mi geldin teyzeciğim?
Evet.
Hoş geldin. Siz de mi çok oyuncak getirdiniz? Bakayım.
Evet.
<gasps> Şuradaki oyuncaklara bakın ne kadar çok.
Benim hangisi?
Anneciğim, Yusuf sana da sürpriz var burada, biliyor musun?
Nerede?
Bak sana da aldık burada, paketlerin içinde sana da sürpriz var.
Bu kimin?
Bunlar Fatihselim'in. Bak şu Yusuf'un. Bunlar da Ömer'in.
Hadi altı.
Tamam mı? Açacağız şimdi. Gel bak doğum gününü bir gösterelim. Beğenecek misin pastayı? Bak bak Yusuf.
Bu arada biz T N T'leri yaptık, bombaları.
Ah. Sen mi yaptın yani?
Evet.
<gasps> Yusuf yapmış bazı hazırlıkları arkadaşlar. Bak pastaya bak Yusuf. Ne kadar güzel. beş yaşında Ömer değil mi?
Evet.
Büyüdü artık.
Ben de altı yaşına geliyorum.
Evet sen altıya gireceksin. Fatihselim de beş olacak. Ömer beş oldu bile. <laughs> Şimdi parti başlasın mı? Herkese iyi eğlenceler çocuklar. Az sonra hediyeleri açacağız, pasta yiyeceğiz. Hepsini size çekeceğim. O zamana kadar bizi heyecanla bekleyebilirsiniz. Çocuklar hediyelerimizi sıraladık. Bakın Yusuf geldi. Mavi paketlerin hepsini Yusuflar getirmiş. Gördünüz mü? Ne kadar çok mavi kutu var.
Onun hepsi bir
Ve bakın kaç tane sayalım mı? Ömer say bakalım kaç tane?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı,
Evet. altı, yedi tane. Sonra kırmızı paketlerde Fatih Selim'in hediyeleri. Hadi sayalım kırmızı paketleri. Bunlar Ömer'in hediyeleri. Bak şu iki kısım Ömer'in hediyeleri.
Hadi atalım.
Açmıyoruz şimdi, bir dakika.
Bu, bu ikisi de benimkiler.
Onlar Yusuf'un, bunlar Fatihselim'in. sekiz tane kırmızı kutu var burada Ömer için. Bunlar da Fatihselim'in ona aldığı hediyeler.
Bu, bu, hayır.
Bakın. Heh.
Bunun, şu, şu benim.
Evet, onlar Yusuf'un, biliyor musun Ömer? Bak şu ikisi onlar Fatihselim'in, öbürleri Yusuf'un.
Oo. Şu ikisi Fatih'imin, bu İkisi benim.
Şuradakiler de senin. Evet, mavi paketler de Ömer'in. Kırmızı paketler de Ömer'in.
Hadi pasta.
Birazdan daha pasta yemedik. Hemen açamayız, sürpriz.
Hadi.
Biraz sonra, bir dakika, daha davetlilerimiz gelmedi. Bak şurada eksik, bak burada ne var biliyor musunuz? Cupcake'lerimiz eksik. Onlar gelecek. Onları koymamız lazım.
Biz, biz getirdik o kapı.
Sen mi yaptın yoksa?
Evet.
Ah, Yusuf yardım etmiş cupcake'leri yaparken. İçine böyle bombalar falan mı koydunuz? Ne yaptınız süslü? He?
Süslü süslü yap.
Evet, çok güzel.
T N T'ler çok güzel oldu çünkü.
Sonra bak, dur bunu hemen götürelim de bunun içerisine cupcake'lerimizi koyalım. Onları da getirelim, gösterelim. Onlar nasıl güzel biliyor musunuz? Bak bak bak, balonlarımızı çok güzel yapmış. Bunu kim yaptı biliyor musunuz çocuklar, bu konsepti? Enes abinin annesi yaptı. Esra teyzen hazırlamış.
Esra teyze.
Yaşasın. Enes abisi neredesin? Gel.
Enes abi.
Enes geldi, yaşasın. Oley. Oley, yaşasın, Enes de gelmiş.
Aa!
Oy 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 oy. <laughs> Çok güzel, bugün partimiz harika gidiyor.
Ya şunlara bakın.
Enes abisi, hediyeleri gördün mü?
Evet gördüm, çok güzel.
Hangi hediyeleri kim almış bir sor bakalım.
Bunlar, bu hediyeleri kim aldı çocuklar?
Kim almış?
Bu, bu, bu mavi hediyeleri ben aldım Ömer'e.
Oo, Yusuf almış.
Kırmızıları da Fatihselim aldı Enes, biliyor musun?
Hadi açalım.
Fatih Selim, bunları sen mi aldın?
Evet.
Ama, ama
Ne kadar güzel.
Enes, pastayı
Wow, şunlara bak.
Enes abi bak bu
inceledin mi?
Pastaya bak bakalım.
ikisi benim, bu ikisi Fatih'in.
Bak bakalım.
Ne kadar güzel.
Ya çok güzel.
Hayır bunlar.
Oo, Creeper. Burada da altın önlüklü Steve var.
Ama
Ne?
Altın zırhlı.
değil.
Oo, gerçekten mi?
Bu ikisi benim değil mi?
Evet, altın zırhı var. Bu Steve.
Wow.
Gel
Evet.
Bu da T N T.
T N T mi?
Evet.
Ne?
Senin değil.
Burada Creeper var.
Çok güzel.
Bak burada da T N T ve burada da Creeper varmış.
Ne? Creeper orada mı? Aa, yaşasın.
Anne, anne bu kimin?
Hı? O senin anneciğim.
Ama, ama benim üç tane, benim ama iki tane var.
Oo, bunlar T N T mi bunlar?
Yusuf'cum, Yusuf'cum açınca göreceksin, hepinizin hediyeleri aynı, tamam mı?
Fatih'in üç tane.
Oo, bakın patlamış mısır şeklinde T N T, patlamış T N T galiba.
Hepinizin aynı. Evet, popcornlarımız da burada.
Aa, dinamitler.
Dinamitleri göstersene.
Evet, benim.
Ne kadar güzeller.
Bak bak bak. Şunları bir göster Enes.
Harika.
Harikalar.
Bomba.
Tamam, şimdi, şimdi bırakalım bunları, düşmesinler.
Bombalarımız çok güzel. Bozmayalım onları, tamam mı? Esra teyzen çok güzel yapmış.
Evet.
Enes, annen ne kadar güzel bir parti
Evet. Ne kadar güzel yapmış.
Anne, hadi
hazırlamış bize.
Aa, içeceklere bakın.
açalım.
İçecekleri de göster bakalım.
Hadi açalım.
Bakın Steve ve Creeper var üstlerinde.
Ah, orada da var, Steve'le Creeper koymuşlar üstüne.
Evet. Balonlara bakın.
Creeper.
Steve ve Creeper'ın renklerinde balonlar.
Ne güzel.
Harika. Hediyeler de çok güzel gözüküyor.
Ay süpermiş çocuklar.
Creeper.
Harika görünüyor.
İyi ki doğdun Ömer.
Oley oley. <laughs>
Evet, süper gözüküyorlar.
Happy birthday, Ömer.
İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun Ömer.
Happy birthday,
<laughs>
Ömer çok mutlu.
Ömer. Happy
Tamam.
Ömer bunların hepsi senin, biliyor musun?
birthday.
Tamam, şimdi bak biraz sonra pasta keseceğiz. Cupcake'lerimiz gelsin, pastayı keseceğiz, tamam mı çocuklar?